İçki de gayrimeşrudur İslam'da, e, zina da gayrimeşrudur, kumar da gayrimeşrudur, efendim gasp da gayrimeşrudur, ihaleye fesat karıştırmak gayrimeşrudur, haksız kazanç gayrimeşrudur, kamu malından kaz- haksız kazanç etmek gayrimeşrunun babası. Öncelikle hepsini söylüyorum ben, bir şey söylemiyorum. Ha sen bunları görüyor musun? Görüyorsun. Değiştiriyor musun? Değiştirmiyor musun? Yuşikü en ya'ummallahu bikab. Yakındır Allah toptanının belasını verecek diyor. Yani umuma azap edecek diyor. Azabıyla onları tamim edecek, kaplayacak diyor. Bu sahih hadis. Demin okuduğum ayet de bu mealdeydi. Sadece zulmedenlere vurmayacak o fitne geldiği zaman. Hepinize vuracak. Kur'an söylüyor zaten. Daha ne arıyorsun? Ha öbür ayette diyor ya eyyühellezine amenu aleykum enfusekum la durrukum men dalle izâ ihtedeytum. Ey iman edenler siz kendi işinize bakın. Siz hidayetteyseniz sapıtan size zarar vermez. Bu da ayet. Ama ayeti doğru anlayalım. Sen hidayetteysen, sen namaz kılmayana kıl diyor musun? Oruç tutmayana tut diyor musun? Zina edene etme diyor musun? Kul hakkı yiyene, kamu malını bilmem ne edene, kendine kaydırana yapma abi diyor musun? Arkadaş diyor musun? Ha diyorsan hidayettesin. O zaman onun yaptığı sana zarar vermez. Tamam bir bela gelirse toptan, ekonomi çökerse toptan, azap gelirse toptan. Ama sümme yub'asûne alâ niyyatim. Sonra niyetlerine göre diriltilirler hadis-i şerifine göre. Sen burada vazifeni yaptın mı yapmadın mı? He, bela geldi, sel hepimizi aldı. Ama ahirete bir efendim aynı konumda çıkmayacağız. Ya öyle ya, milletin kamu mallarını yiyenden, öbürüne tecavüz eden, öbürü zina eden, bilmem neyle, ben bunları yapmamışım yani. E ben, onun uğursuzluğu, o İsa Aleyhisselam'ın uğradığı kariyenin durumu. O adamlar da o günahları yapmadılarsa, yapanlara yapma dedilerse o adamlar mesul olmayacak ki.
Ben de diyorum ki, kimler milletin çoluğun çocuğunu L G B'ye alıştırmaya, eşcinselliğe alıştırmaya, tacize, tecavüze, dernekse, vakıftaysa, camideyse, neredeyse ama parti binasındaysa, parti binasındaysa, tamam mı? Hangi kurumda, kuruluşta böyle namussuzluklara alet olan varsa haysiyetsizdir, şerefsizdir. Tamam mı? Ben adam ayırmadan toptanına gider yapıyorum.
İnsanların böyle mallarını, arsalarını ufak zannedersin. Ee, ufak zannedersin. Kuruş burada, kuruş. Adamı ne yapar biliyor musun? Efendim şu kadar teravih kılıyorum, hatimle kılıyorum. Her sene üç kere ümreye gidiyorum, bir kere. Senede iki kere hac olsa iki kere de ona da gidecek yani. E öyle turizm seyahatine çevirdiler haccı ümreyi. Ondan sonra efendim şöyle ibadet, böyle ibadet, zekat veriyorum, sadaka veriyorum, şu kurumlara yay, yağdırdım bu sene.
Hadis-i şerif ne buyuruyor sana biliyor musun? Raddu dânikin min malin haram te'adilu seb'ine hicceten. Bir kuruş haram, çalınmakla kazanılan haramdır. Gasp haram. Rişvet haram. Faiz haram. Haramdan elde edilen bir kuruşu sahibine geri vermek yetmiş tane nafile hacca denktir diyor. Anladın mı şimdi? yetmiş tane nafile hac. Bak onu sana söylüyorum. Kimin ömrüne yetmiş hac sığabilir? Ha ben gelmişim kaç yaşına? Kaç kere hac yaptım? E yetmiş hac bu yana, haramdan elde edilen bir kuruşu geri iade bu yana. Bak. Sen ne yapıyorsun? Nafile ibadetleri dolduruyorsun, oradan milleti gasp etmişsin. Böyle ne adamlar var.
Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyurdu. İşte efendim cehennem ateşi görüyorum üzerinde. Harpte şehit oldu dediler. Ya Resulallah adam Hayber'de miydi? Efendimizin ordusunda. Sallallahu aleyhi ve sellem. Dediler ya Resulallah. Ne harbetti, ne harbetti ya. Böyle bir mücahit görmedik dediler. Ondan sonra da kendi şehit oldu dediler. Buyurdu sallallahu aleyhi ve sellem. Ben onu cehennemde görüyorum. Sahih hadis. E çünkü neden? E riya var, nifak var, münafık. Cengaver desinler diye yemiş. Fakat gulül var, emanet malına hıyanet, ganimetler. Kimse bir şey alamaz. Her şeyi ortaya getirecek. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem devlet reisi vahiyle taksim edecek. Öyle şey yok. Kimin hakkı neyse verecek. Ama almış oradan bir kadife, bir kadife kumaşı iç etmiş işte neyse şeyine, kendi devesinin bilmem nesinin şeyine, gizli bir yerine sokmuş. Dediler ya Resulallah, ne mübarek şehit oldu ya falan. Buyurdu yok. Bir kadife kumaş dedi. Sallallahu aleyhi ve sellem aşırmış dedi, aşırmış, hulul yapmış. Kamu malına hıyanet yapmış dedi. Ateş üzerinde dedi, o kumaş ateş olmuş üstünde yanıyor dedi. Allah Allah dediler. Bir de gittiler baktılar. E, efendim şeyini açınca bohçasını buyurduğu kadife çıktı. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem görmemişti onu aşırırken. Bu işler böyle.
Allah muhafaza. Ben yalan işine hiç girmedim hayatta. Bu yalandan korktuğum kadar hiçbir şeyden korkmam. Ama Müslümanlar yalan konuşuyor. Ekmek su peynire döndü ya. Adım üstü yalan konuşuyor. Hadis-i şerifte ne buyuruyor? Bir Müslüman yalan söylediği zaman sağındaki solundaki yazıcı melekler öyle bir ağzından kötü koku çıkar ki iki mil uzağa giderler. İki mil uzağa giderler. Aman ya Rabbi. Melekler böyle yapıyor. Aman ya Rabbi. Bu nasıl Müslüman yalan konuştu bu? Nasıl Müslüman ya?
Ya bu melekler bizim, yazıcı meleklerimizi eziyet ediyoruz onlara. İki mil uzağa gidiyor. Halbuki görevli, vazifeli gelecek. Fakat kokuya dayanamıyor ya. Kokuya dayanamıyor. Onun için e, yalan konuşuyorsun, yanlış konuşuyorsun. Yanlışı da bırak hadi, hatayı Mevla affeder. Ama yalan büyük günahlardan. Ondan sonra gıybet. Birbirinin aleyhine konuşuyoruz. Dedikodu, laf taşımak, her fitne bizde ya. E bu ne hale geldi bu Müslümanlar, böyle rezil olduk işte.
E Kanuni Yahya Efendi'nin süt kardeşiydi. Ona e, bu devlet ne zaman batar diye e, keşfiniz açık, zuhuratlarınıza göre nedir? E, Devlet-i Aliye Osmaniye'nin akıbeti hakkında ne buyuruyorsunuz, ne görüyorsunuz Efendi Hazretleri diye. Mektup yazdı. Beşiktaş'ta Yahya Efendi dergahında yatan Büyük Veli Hazretleri, Yahya Efendi Hazretleri. O da ne yazdı cevabında? Neme lazım? Gönderdi. Ya Allah Allah! Ben burada bu kadar sual soruyorum. Koca padişah olmuşum. Bu da buraya bir ayet hadise bir şey yazar. Bir keşfime göre şöyle, zuhurat böyle, ebced hesabına göre öyle. Neyse ulemanın usulleri var. Ve o da bekledi bir bilgi. Kaç yüz sene daha gider mesela. Ne biçim cevap bu? Neme lazım yani? Bana ne soruyorsun? Bana ne de dediğini zannetti. Sonradan bir daha elçi gönderdi. Ya biz bir şey anlamadık bundan. Ya ne anlamıyorsun dedi ya. Neme lazım işte. Ne demek? Ha, devlet-i Aliye'nin umuru, işleri neme lazımcılan ele kalırsa, efendim vazifeli vezir, sadrı-azam, Şeyhülislam bilmem zaten ondan battı. Yağmasan böreği gibi koca devlet-i Aliye gitti. Neme lazım? Görmeyeyim, duymayayım, üç maymunu oynayayım. Ondan sonra kim ne zulüm yapmış kime, kim ne haksızlık yapmış kime, kim tecavüz etmiş, kimin dosyası kapanmış adliyede, kim e, kızı öldürmüş, karı evinde öldü, ölü bulunmuş, ondan sonra intihar etti, süsü vermiş. Ana, zulümlere bak. Göre, gör tanığı var, bilen var, eden var. Bana ne, ben şimdi buradan para alıyorum, ne diyorum şimdi. Orada ne oldu? Kan gitti, can gitti, mal gitti, ırz gitti, bilmem ne gitti. Ya bunlar zulüm değil mi? Sadece zulmedenlere vurmaz. Seyredene, izleyene, bana ne diyene, neme lazım diyene, emri bil maruf te terk eden, hepsine vuracak. E vurdu mu, vurmadı mı? Ve alemu ennallâhu şedîdül ikâb. Bilin ki Allah azabı çok şiddetli olandır.